Arkadaşlar güllaç yapalım. bir buçuk litre süte iki su bardağı şeker koyalım. Ilığın bir tık üstü, sıcak olmayacak. Böyle karıştıralım. Ilığı geçince kapatacağım altını. Arkadaşlar beş dakika böyle ısıttım. Tamam, yeterli. Hafif kontrol ettim. Şimdi vanilya koyuyorum içine. Bir de iki çorba kaşığı kadar gül suyu koyuyorum. Şöyle karıştıralım. Benim sekiz yaprağım var. Ee, borcamı dikdörtgen seçtim. İstediğiniz gibi makasla kesip şekil verebilirsiniz koyacağınız fırın kabına göre. Önce altına bir tane e, kepçe süt koyacağız. Ardından güllaçımızı şöyle önce ıslatıp sonra içine iteceğiz. Bu böyle sert durduğuna bakmayın. iki dakikaya yumuşuyorlar süt koyunca. Çok kolay. Böyle kat kat dizeceğiz. Bende sekiz yaprak var. Dördünün altına, dördünü de ceviz koyup arasını üstüne koyacağım. Böyle açık gelen yerlere şöyle ufak parça araya koyacağım. Eşit dengede olsun diye. Açık yerlerini de kapatacağım bu şekilde. Şimdi dört tane oldu. dört cevizimizi koyacağız. İri çektim ben. Böyle çok yakışıyor. Fıstık olur, badem olur. Şam fıstığı. Hindistan cevizi olur. Dörtte üçünü koyup yüz elli gram ceviz var. Dörtte birini de üstüne süslemeye koyacağım. Şimdi kalanları güllaç yapraklarımızı yerleştiriyoruz. Son yaprağımızı da koyduk arkadaşlar. Şimdi kalan sütü, bir buçuk litre süt, hepsini ekliyoruz. Bir yarım saat soğumasını bekleyeceğiz. Sonra streçle kapatacağız. üç saat en az dolapta dinlenmeli. Güllacımız dinlendi buzdolabında. Şimdi servis yapacağız. Dilimledim. Bu şekilde afiyet şeker olsun.